Yoğun çalışma saatlerinin olmazsa olmazı kahve. Çalışmaya başlamadan önce kendime bir kahve yapmak istedim. Belki bir americano, filtre kahve ya da espresso ya da espresso bazlı farklı bir içecek ama kafein almam şarttı. Hemen kahve odasına doğru ilerledim. Öncelikle elimde olan monitörden sevgili kızımın uyanıp uyanmadığını kontrol ettim. Kendisi gayet huzurlu bir şekilde uyuyordu. Şimdi göreve başlayabilirdim. Espresso makinesinin karşısına geldiğimde ne yapacağım hakkında bir fikrim yoktu. Belki bir espresso, belki espresso bazlı farklı bir içecek ya da sadece americano. Ama biraz düşündükten sonra canımın aslında çay istediğini fark ettim ve espressonun grubundan sıcak su alıp poşet çay mı yapsam diye düşünürken poşet çayı da sevmediğimi gayet iyi biliyordum ve tadı hoşuma gitmiyordu. Acaba dedim, çay tomurcuklarını portafiltrenin içerisine koysam, espresso demler gibi demlesem nasıl bir sonuç elde ederim? Hemen portafiltreyi hassas tartının üzerine koydum ve darasını aldım. İçerisine ne kadar kaç gram koyacağım hakkında bir fikrim yoktu. Öncelikle göz kararı doldurmaya başladım. Ve tamam yeterli dediğim noktada 10 gramı elde etmiştim. Tabii normal espresso demler gibi adımları teker teker takip etmem gerekiyordu. Öncelikle portafiltre içerisindeki çayı düzleyiciyle düzledim ve ardından tamperle tamp ettim. Çayı güzelce sıkıştırdıktan sonra espresso kahve makinesinin grubunu bir flashladım. Flash'ın ardından hemen portafiltreyi gruba taktım ve düğmeye bastım. Açıkçası beklediğim çok açık renkli bir çay olacağıydı ama aman Allah'ım, şu akışa bakar mısınız? Tam bir tavşan kanı çay oldu. Kokusu da güzel. Açıkçası tadını merak ediyorum. Tadı ise normal. Çaydanlıkla demlediğimiz bir çayın tadını alamasam da yoklukta canınız çok istediğinizde gideri var. Gider mi? Gider.